Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
E, SASA durumu ile ilgili ben de birkaç açıklama yapayım orada. Biraz daha durumu o, analiz etmek açısından. Şimdi e, SASA e, hatırlarsınız e, yıllar önce yirmi milyar dolarlardan işlem gören bayağı spekülatif bir hisseydi. Şimdi aynı şirket iki buçuk milyar dolar civarına geldi. E, bir kere hem işte Hektaş, SASA bu gibi şirketlerin bayağı büyük balonlar söndü. Şimdi bu büyük balonlar söndü. E, büyük balonların ardında da aslında büyük yatırım hikayeleri vardı. Şimdi balonun söndüğünü, sönük noktada olduğunu söyleyebiliriz. Bunu zaten bilançoda da görüyoruz. Bilançodaki rakamlar ortada. E, borçluluk oranı yüksek. üç milyar dolara yakın bir e, borcu var. E, fir- firma değeri de beş buçuk milyar dolara geliyor. Ama burada size birkaç tane e, satır arası vermek isterim. E, bu da tabii takip edelim anlamında. Yoksa o kadar problemsiz şirketler varken problemli şirketlere neden e, hareket edelim? E, çok haklı bir argüman. Bu argüman içerisinde tabii ki bu hisseyi takip edenlere yönelik bir açıklama yapmakta fayda var. Şimdi convertible bond, yani paya dönüştürülebilir e, bu e, bonolar ne anlama geliyor? İşte finansman kaynağı olarak kullanıyor SASA. Bunu daha önce iki bin yirmi birde yaptı. Ee, sonra sanırım iki bin yirmi üçte de yaptı. Ee, şimdi yine yapıyor ve dört yüz on beş milyon euroluk bir hisseye çevrilebilir. Yani ya faiz verecek ya da eğer duruma göre e, gerektiğinde hisseye çevrilebilir bir şey, e, tahvil e, o anlamında bir argüman. Bunun tabii teknik detayları eminim var. Bizim çok çok içerisinde olduğumuz bir enstrüman değil ama şunu görüyoruz. Bunu açıklamak gerekirse şimdi convertible bond'u issue ettin. on beş Ocak itibariyle anladığım ve takas tarihi üzerinden bir hareket e, olacak diye anlıyorum. İşlem olacak, olacak diye anlıyorum. Yani değişim açısından. Ve Bloomberg'ün açıklamasına göre e, bu şartnameler içerisinde iki nokta otuz sekizlik bir fiyat var. Şu anda iki nokta elli üç, yani piyasa fiyatının sanırım yüzde on altı iskontosuyla bir işlem geçiyor. E, ve bu işlem geçerken de tabii hissede dün taban yaptı. Şimdi bu biraz daha taban yapar mı kestirmesi zor ama haber aslında bu convertible bond'u Yapabilmeleri olumlu bir şey bu şirket için. Yani olumlu bir şey haber. Ama tabii ki değerleme nedir? İşte uzun vade alınır mı, satılır mı? Bunlarla ilgili de birkaç şey söyleyeceğim. Ama şu aşamadaki bu hareketler, yani e, bu teknik bir satış e, diye şey düşün, düşünün. Bu ne yapar? İşte iki otuz sekiz ile bu fiyatlar arasında yüzde altı iskonto şey var çünkü şu anda fark var. E, buralarda e, bugün yarın buralarda dengelemesini bekleriz. Bu ne, nereye denk gelir? iki nokta iki iki nokta üç milyar dolara denk gelir. Bu teknik hareketten sonra. Ama bu şirket ne olur diye yorumumuzu e, vermek istersek, şimdi bu şirketin çok ciddi bir e, yatırımcı sunumu da var. Yani iletişim konusunda çok fazla şirkete ulaşamıyoruz. E, ulaşmaya çalışmamız da lazım belki ilerisi için bir emtia şirketi olarak. Ama şöyle baktığınız zaman bu şirketin beş tane büyük yatırımı söz konusu. Bu M T R dediğimiz bir şey, ürün P T A var, sonra Polytech Designer bir şey var ve fiber yatırımları. Şimdi bunların hepsi, bütün yatırımlar neredeyse bitti gibi. Hepsi bitti gibi hatta. Ve yaklaşık olarak bu şeyleri bu topladığınız zaman P T A yatırımı bir nokta yedi milyar dolardı. Yani e, diğer yatırımların hepsi iki yüz elli, iki yüz elli e, dedi, iki yedi yüz elli, üç, üç iki yüz, üç nokta üç milyar dolarlık bir yatırım yapıyor burada bu. Bu yatırımın tamamen akıl dışı olduğunu düşünmek yanlış olur. Konjonktör buna uygun mu? Konjonktür buna uygun mu yatırım şeyi için? Evet, şu anda konjonktür olarak bakarsak biz emtia olmak çok kötü ki Petkim gibi bir şirketler dahi çok ciddi problem e, halinde. Yani petrokimyada bu kadar e, durum varken, bu kadar e, bir şey içerisindeysen ken, e, neden bunlarla uğraşılıyor diye baktığım bakarsak. Şimdi bu şirketlerde hikaye şuradan. Türkiye'nin bir açığı var burada ve bu açığı işte polyester tarafında bir açık var ve bu açığı ithalata karşı yerinin doldurulması konu. Fakat yani bu arada dünyada da yani önümüzdeki yıllarda yüzde dört büyümesi beklenen bir sektör. Tamamen düşük bir polyester piyasası, düşen bir piyasa değil. Fakat e, buradaki konu şu haliyle bu şirket gidemez. Onu söyleyeyim şimdi şey habere, sadete gelelim. Bu haliyle gidemez. Yani bunu bir kere bilin. Petkim için de aynı şeyi söyleyeyim. Bu haliyle gidemez bu şirketler. Neden? Hem verimlilik söz konusu hem de dünyada bu işi çok daha şey yapanlar var. İşte Ara, Aramco diyoruz, Suudi Arabistan, Çin diyoruz. Bunlar maliyetleri düşük.
Fakat Sasa'da ne olabilir diye ben hikaye kurmaya çalıştığım zaman, ki bu arada şu şey için değil, bu sorulara karşı ben bunu cevap veriyorum. Çünkü alın, alıp da ya çok düştü diye alanlar var, onlar biraz daha bekleyecek belki de muhtemelen. Ama arkadaki hikaye, kurtaracak hikaye. Mesela bana göre Petkim'de e, yenilenmesi için Petkim e, yani SOCAR'ın arsasının da sahibi, fabrikasının kurulu, oranın bir noktada birleşmesi bana göre çözüm. Yani SOCAR'la bile bu diyorum, böyle bir malumatımız yok ama bu. Ee, Sasa'da da düşünün, şöyle düşünün. Ya bu kadar bizim gördüğümüzü onlar görmüyor mu diye düşünebilirsiniz. Arkasında belli bir sebep var mı? Rant var mı? Bunların hepsi yine şey konular. Ee, enteresan konular. Ama şunu da gözden kaçırmamız lazım. Burada bu Adana bölgesinde, Yumurtluluk bölgesindeki değişimleri de takip ederse endüstri bölgesi ilan edildi Sasa'nın olduğu alanlar. Bunlar kolay işler değil, çevre izinlerini falan ama burada bir şeyler oluşuyor. Şu an zamanı değil belki ama e, bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde de Ford Otosan yatırım yaptığı zaman ya nasıl alacak denen bir şey. Yani yatırımlar şey zamanlarda yapılır. Eğer bu genel bir devlet politikası içerisinde de düşünülüyorsa. Şimdi bu denge içerisinde siz bakarsanız burada bir noktada bir satın alma olması gerekir. Başka şey tarafı. Benim SASA içinde görce-, gördüğüm şey bu. Nedir? Yani e, burada biz işte şirket nasıl düşünebilir? Yani sahipleri biz endüstri bölgesi sahasını tamamladık. E, artık bir ortaklık olabilir diyebilir. Biz pazara hazırladık ki pazar var burada olay. Siz de teknoloji getirin, maliyeti yüklenin. Yoksa e, bu kadar e, uğraş neden diye düşünmemiz lazım geri planda. Yani bu kadar uğraş var ama o neye gidecek? O yüzden bu işlerin çok hesapsız yapıldığını ben düşünmeyen taraftayım. Ama izli biz tabii dışarıdan baktığımız için izleyip göreceğiz ne duruma geleceğini. Yani ben şu, şöyle özetleyeyim. Evet, firmanın e, mali yapısı fecaat, muhtemelen birçok yerde küçülme, e, kasları, safraları atma eğilimleri de olabilir şirket. Daha şey, sektör hala belli bir noktadaki emtia tarafında görüyoruz. Ama bu nasıl olur da e, ileriye dönük düzülür tek aklıma gelen e, bir ortaklık. O da dünyadaki büyük bir oyuncuyla bir ortaklık şey olabilir. Bunun sinyalleri var mı? Şu anda bilmiyorum. Zaman zaman belki gündeme gelir. Yani bu tarafta bu şey yapacaktır. Ha, bu ne zaman e, cazip hale gelir. Böyle devam ettiğini düşünelim. Yani biz buradaki e, şirketin e, varlıkların değeri tabii şu anda defter değeri sıfır nokta dokuzda, içinde ertelenmiş vergi geliri vesaire var. Yani uzun lafın kısası problematik bir durum var ama bu kadar bazı olmayan, boşuna yapılmış bir yatırım serisi ya da boşuna alınmaya çalışılan izinler değil e, diyerek tamamlayayım bu şirketle ilgili yorumumu. Dediğim gibi çok soru geliyor. Sorulara istinaden aslında bir açıklayıcı bir bilgi olması açısından e, faydalanmakta e, fayda var. Bu haliyle, bu şirket kendi haliyle bu işi götürmesi kolay değil. Ama düşünün, bütün izinler alınmış, bütün işlemler yapılmış. Bir tane ortak e, aldığınız zaman e, ve işi bilen bir ortak aldığınız zaman, ki işi bilen ortak da bu işin nasıl yapıldığını bildiği için e, şirketi daha sonra baş, belli, belli yerlere taşır. Ama tabii ki şu an için Sasa'nın mevcut yatırımcıları için hayat biraz daha zor olmaya devam edecektir. Sadece çok uzun vadeli bakanlar bu söylediğim hikaye üzerinden bir fırsat yakalayabilirler. E, ama şimdilik e, bu sıkıntılı süreç devam ediyor. E, ama bu açıklama sizlere faydalı olmuştur diye e, umuyorum. E, benim de söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.